Arkadaşlar merhaba. Bu videomda size arabanın motoru neden geç ısınır, motorun geç ısınmasının sebebi nedir? Bunun hakkında bilgi vereceğim ama öncesinde ufak bir ricam var. Bir Telegram kanalım var arkadaşlar. Aşağıya linkini bırakıyorum. Oradan bana daha çabuk ulaşabilirsiniz. Ayrıca mail adresim de aşağıda açıklama kısmında yer alıyor. Telefon numarası isteyen arkadaşlar var. Telefon numarası vermiyorum arkadaşlar. İstemeyin boşuna. Telegram'dan ne sormak istiyorsanız sorun ama benden telefon numarası istemeyin yani. Yani sonuçta hiçbirimiz birbirimizi yüz yüze tanımıyoruz. Ya ben bu kanaldaki abonelerimin hiçbirini yüz yüze tanımıyorum, onu söyleyeyim. O yüzden numara verecek bir şey yok yani. Bir şey soracaksan Telegram'dan sor veya yorumlardan sürekli bakıyorum zaten. Cevaplamadığımda yok soruları. Yani kimsenin kanaldaki hiçbir abonenin benim gözümde ayrıcalığı yok. Abi bana da mı vermiyorsun diyor. Yani ben seni tanımıyorum ki sana da vermiyorum değil. Neyse konumuza geçelim arkadaşlar. Şimdi kış ayları geliyor malum. Bugün işte 29 Ekim. Havalar soğudu, montlar giyildi. Bundan 1-1,5 ay sonra muhtemelen şey olmaya başlayacak artık arkadaşlar. Siz söyleyin. Kar yağar. Geceleri kar yağar. 2 aya kadar kar düşmüş olur. Yani iyice havalar soğumuş olur. Motorun ısınması da kalorifer sisteminin açısından, arabanın ısınması açısından çok önemlidir. Şimdi arabanın motoru neden geç ısınır? Buna bir bakalım arkadaşlar. Ben size sebebini söyleyeyim. Birinci sebebi, arabanın motorunun geç ısınmasının birinci sebebi, hatta %90 diyeyim ben size. Yani %90 arabanızın motoru geç ısınıyorsa termostat açık kalmıştır arkadaşlar. Termostat şurada, bir dakika göstereceğim. Bunda görünmüyor ama arabanın radyatörüyle motor arasında yer alan hortumların üzerinde bulunur. Bunda nerede göremedim. Lifte kaldırmak lazım. Şu hortumların radyatörden çıkan şu su hortumu var ya arkadaşlar. Motora gidenlerin arasında bulunur. Termostatın görevi şudur. Motor sıcaklığı işte 90 dereceye geldiğinde, termostatlar genelde 90 dereceye ayarlıdır. 90 dereceye geldiğinde motor termostat açılır. Su soğutulmak üzere radyatöre gönderilir. Tekrardan soğutulan su motora gönderilir. Bu sirkülasyon olur. Su sıcaklığı eğer 85 derecenin altına düşerse termostat kapanır. Suyun bir miktar daha ısınmasını bekletir motorun içinde. Ve böylelikle motor hep 90 derecede kalmış olur. Kalorifer sistemi de Motor suyuyla ısıtır arabanın içini. Eğer termostat açık kalırsa su sürekli gelir arkadaşlar. Sıkışık trafikteyken sıkıntı olmaz. Kalorifer ısıtır. Ama yola çıktığınız zaman hararet ibresinin düştüğünü görürsünüz. Motorun da geç ısındığını fark edersiniz arkadaşlar. Motorun geç ısınmasının sebebi ya termostat açık kalmıştır ya da hiç termostat yoktur o arabada. O yüzden dolayı termostat çok önemlidir ısınmamasında. Diğer bir sebebi ise arkadaşlar düşük bir sebep. Fan müşürü var arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz. Yani şu köşede görüyorsunuz, alt köşede tam parmağımın hizasında. O fan müşürüdür arkadaşlar. O da 90 dereceye ayarlıdır veya 95 dereceye ayarlıdır. Radyatör içerisindeki su 95 dereceye 90 dereceye geldiğinde fanı açar, soğutmaya çalışır. O bozulduğu zaman araba sürekli fan açar arkadaşlar. Fan açması demek ne demek biliyor musunuz? Fan açması demek suyun sürekli soğuk kalması demek. Bu da motorun geç ısınmasına neden olur. Veya aracınızın fan müşürü çok düşük derecelidir arkadaşlar. Kış ayıyla birlikte zaten soğuk havanın verdiği şeyle fan erkenden açar ve motor çok zor ısınır. Hatta hiç ısınmaz arkadaşlar. Yani bu ikisinin dışında bir de şu vardır. Motor radyatör suyunun bitik olması şöyle. Radyatör suyu bitik olduğunda araba hararet yapar değil mi? Ama geç ısınır, bir anda hararet vurur. Yani yavaş yavaş ısınmaz. Şöyle hiç oynamaz oynamaz ibre yerinden bir anda 130'a vurur. Bu da geç ısınmasının sebebidir. Termostat dediğim gibi bu motorun geç ısınmasının %90 sebebidir arkadaşlar. Evet, bu videomuz da böyle olsun. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.